Merhabalar. Ay bir Hüsnü abi eksikti bu saatte. Küpelerim nasıl efendim? Beğendiniz mi küpelerimi? Yakışmış mı? Genelde ben bunu şeye takıyorum. Toplu saç kullandığımda halkalı küpe. Nasıl? Ay efendim, geçenlerde ne oldu biliyor musunuz? Bundan 3 gün önce yaşadık bu olayı. Bugün de burada benim oturduğum semtte yine bu sefer oturma grubu uçtu gitti. Fırtınadan, lodostan. Bundan 2 gün önce hatırlıyorsanız çekyattı. Şimdi oturma grubu uçmuş gitmiş. Hala dışarı yağmurlu, hala da fırtına lodos var. Allah'ın hikmeti yani. Kurban oldum Allah. Evet. Evet Türkan ablacığım hoş geldin. Nasılsın? Ondan sonra tanıdıklarımı okuyorum. Gözüme çarpanları okuyorum efendim. Elit Işığı. Aa Fergüz. Ne yapıyorsun Fergüz? İyi misin? Ne var ne yok? Köpeğin ne yapıyor? İyi mi? Bol bol gezdiriyorsun vallahi, bravo sana. Gerçekten. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedim. Acıdım haline, elim değmedi. Evinden yok, yok, yok burada değil ya. Aman tutturmuş o da şey.
<clears throat> Yok, Fergüs Tektiş'i sormuş da ona cevap veriyorum. Aurora gel buraya. Aurora. Aurora. Buraya gel. Buraya gel. Otur öyle. Buraya gel. Şöyle gel. Hop. Hop. Aferin. Evet. Eda Çoruhlu gördüm. Seray Serter. Merhabalar efendim. Kız tamam da niye anne her yayına girdiğinde öyle yapıyorsun Aurora? Aa, olmaz ki. Ama bak sen de görünüyorsun burada. Ha, burada. Hı. Bilerek yapıyor. <laughs> Bu da fenomen oldu artık. Manolya merhabalar solistim demiş. Teşekkür ediyorum. Claire Paspik hello. Yabancı hayranım efendim. Yani. Kız bak. Moderatörlüğümü herkes moderatör koyuyor. Ben de seni koydum. Aruşka. Hı. Ay efendim dün biliyorsunuz yine Bestami'ye çok üzüldüm. Ondan dolayı yine Manolya demiş ki çok hoş görünüyorsunuz. Bak duydun mu Manolya teyzen ne demiş kızım? Yeter ki havlama. Ha, orada otur kızım. Kendini gösterdi. Aa, bu kadar yeter efendim ona. Arışka'ya sevgiler demiş Manolya teyzen kız. Çok cici, çok güzel demiş. Thank you de oradan. Thank you de. Thank you de. Evet. Burhan mı? Burhan diye okuyorum. Hoş geldin Burhan. Ay Burhan'a bir el sallayalım da efendim. Kameraya. Ne? Hayır, geldi kendini gösterdi. Buradan hop etti. Bu tarafa geçti. Manolya teyzesi ona kalktı. Ne dedi? İltifat etti. Güzel Aruşka dedi. Ha. Elvan ne demiş? O Seda denen Canım zaten hakkında yasal işlemler başkaları tarafından başlatıldı. Çünkü haddini çok aştı o. Gerçekten. Angelis merhaba, hoş geldin canım. Kaşıyanı kaşırlar yavrum. Kaşınmak isteyenleri kaşırlar. Çok güzel kaşırlar. Yani. O kadar basit. Ha, nerede konuştu Elvan? Gerçi her yerde konuşuyor canım. Her yerde konuşuyor. Vallahi sabaha karşı ben kadim dostum olan Kürüner Maden'le bir yayın yaptım. Orada çok üzüntülüydü. Onu yüklemedim, sildim. Dedim ki ne, eğer dedim bu Seda ile konuşursan dedim, benle konuşma. Eğer Seda'nın senin yanında çok güzel böyle yüksek oranda bir özelliği, değeri varsa o zaman Sibel ablandan vazgeç dedim. Nasıl anlamadım? Aşiye bak kız, Elvan. Çık. Çünkü ben yayın açtığım zaman diyor ya ben fakir hesaplar kullanmıyorum diye. Hemen yayınını kapatıyor, bana geliyor. Buradan sahte fekeyle izliyor. Daha az önce şeyle beraberlerdi. Ayrı ayrı yayın açmışlardı. Bunlar neyin peşindeler ya? Hadi bizler burada tamam tanınmış olan insanlarız. Değil mi? Bunlar ne yani ne? Bunların işi gücü dedikodu, dalavere. Yani ben anlamış değilim yani. Hadi bizler bir şeyler için mücadele ediyoruz burada. Emek veriyoruz. Emeklerimizin sonucunu almaya çalışıyoruz. Belirli bir kitlemiz var. Size ne oluyor?
Karışık muşambayla kara şimşeği diyorum. Ne oluyor? Anlamış değilim yani. Uğur Soydan hoş geldin canım. Musluğu yapmadıysan sana madilik. Bestami Baysal hoş geldin canım. Evet efendim. Buraya gelmez gelmez. Gelemezler buraya. Onlar görüntü vermeden kamera arkasından klavye delikanlılar olur ya. Bunlar da öyle işte. Buraya nasıl gelebilir kız? Buraya gelebilmesi için onun aşağı olması gerekiyor. Yani. <clears throat> Evet efendim, bugün aslan sütüm kimden, ziyafetim kimden efendim? Piliç söyledim, yalan olmasın. Hoş geldin Tülay'cığım, merhabalar. Yalan olmasın, bir şey yapmadım. BaysalTV mutfağında bir şey yoktu. Uzun zamandır da tavuk yemiyorduk piliç. Aroşka ile beraber. Sağ olsun Yeliz'in eşi Ayhan abiden efendim bugünkü ziyafet. Bana ruj falan göndereceksin. Siyah kalem de koy canım. Siyah kalem. Orada numaram var canım. Oradan bana WhatsApp'tan yazarsın. Ben sana adresimi veririm, yollarsın canım. Numaram benim her yerde, alanen. Profilimin altında. Tamam canım. Şimdiden teşekkür ediyorum efendim. Evet, orada var canım, WhatsApp'tan yazarsın. Tamam. Ben de sana adresimi atarım. Yok Tülay'cığım, ben kapatıcı pudra mı? Olabilir. Ha, tamam, ne demek ablacığım dedi. Evet canım. Buyurun efendim. Sevgili hayranımdan ben mi istedim? Buradan yola çıkalım. Kendi içinden gelmiş. Ablacığım dedi, ben sana makyaj malzemeleri göndermek istiyorum. Ben mi istedim? Hayır. İşte bu konuda kızıyorum diğerlerine. Bırakın insanlar içinden geldiği zaman Maddi destekte bulunsunlar veya hediye veya vesaire kargo. Siz istiyorsunuz da size geliyor mu? Hayır. Yani. Kendi kendinizi aşağılık duruma düşürdüğünüzün farkında mısınız? Ha? Şengül. Karışık muşamba. Neyin peşindesiniz siz? <clears throat> Yok, ben sizi bayağıdır takip ediyorum. Kimseden bir şey istediğinizi görmedim. Ben kendim sizi sevdiğim için yollamak istiyorum. Ufak bir şey yollayıp sizi mutlu etmek istedim. Teşekkür ediyorum canım benim. Ben anladım zaten orayı da. Benim laflarım da başka iki kişiye. Ben kimsede, Allah'tan başka kimseden korkmam yani. Bak isimlerine dahi veriyorum yani. Solistim euro dolar peşinde değil, gönlünüzden ne koparsa hediyeleri de sever, alıp satmaz başkaları gibi demiş Bestami Baysal. Evet. Elvan demiş ki ben de göndereceğim, herkes sen dürüst bir insan olduğun için hediye yolluyor. Kimseden bir şey istemiyorsunuz ve sizi seven çok solistim, bunu çekemeyenler çok. Aynen canım, doğru söylüyorsun sevgili Elvancığım. Serap Sandıkçı, bundan şüpheleniyorum efendim. Kara şimşek olabilir bu. Rabbisi Pur Fast, hello. How are you? What dungulum. Evet, Melek Kurt hanımefendi gelmişler efendim. Saygılar, sevgiler Melek ablama. Niye güldün Burhan? Hayırdır? Söyle de ben de güleyim. Ha, şüphelenmeyin. Hayır kız, aa, Serap Sandıkçı. Diyorum ki ne? Hani önüne gelene şey yapıyor ya, engelliyor ya Kara Şimşek. Ay bu da fake diyerekten. Lafım orayaydı. Sana değil. Laf gideceği yere çok iyi bilir. Hele ki Sibel Baysal'ın ağzından çıkan. <laughs> Kara Şimşek diyorsun, ona güldüm ablacığım. <laughs> <laughs> Yani. Ne diyeyim efendim, yani isim olarak, lakap olaraktan taktığım bir lakap devam eder böyle ömür boyu. Gider. Yani. Oğuzhan hoş geldin. Nasıl olsun? Kardımle dede buğule Oğuzhan. Nasıl olsun? O güzel burnun kapıya kısılsın. <laughs> Azra San hanımefendi efendim teşrif etmiş yayınıma. Şerefler verdiniz Azra San hanımefendi. Nasıl olsunuz? İnanınız aklımdan geçti. Temizlik yapıyordum. Dedim ki arayayım dedim. Belki dedim kendisi TikTok'tadır veya müsait değildir. Stüdyo Plant hoş geldiniz efendim. Yemin ederim aklımdan geçti. Yemin ederim yayına girmeden önce. Geçmediysen namerdim. Şabaniye anne hoş geldin. Şabaniye anne de efendim bana ne gönderiyor? Yelpaze. Yelpaze gönderiyor. Herhalde verdi, bilmiyorum. Yolda mı kız? Ha? Eğer yolda değilse bana gönderdiğin şemsiyeyi senin mıncona lıkarım Şabaniye. Ona göre bak burada duruyor. Tektiş buradayken yağmur yağıyordu. Kaç defa benden istedi. Kız şemsiyeyi bana versene. Ay canım benim bir tanem, canım Azram. Kız şemsiyeyi bana versene. Hayır dedim. O şemsiyeyi sana vermem Tektiş dedim. Git ıslan veya dedim kafana bir şey tak dedim. Poşet al. Yani o şekilde vermedim efendim. Vermiş olsam şimdi kıracak. Kırmadığı yer mi kaldı tek dişin? Azra'cığım müsait misin? Burada değil. WhatsApp'tan beni ara. Ben telefonla beni ara. Senle PK atalım ama başkalarını almayalım. Ne dersin? TikTok'ta. Orayı biraz daha çıkartmam lazım. Yo, param duruyor vallahi, çekmedim. Ay çok teşekkür ediyorum. Kan kardeşim efendim Azra San hanımefendi. Yo yo daha çekmedim. Biraz daha dedim biriksin de dedim. Yani. Ya diyor ki oradan ben diyor ikinci tura kaldım diyor. Yok diyor ben seçmenim diyor. İYİ Parti'ye diyor ben seçmen topluyorum diyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diyor bana.
Geleceğim yayına. Efendim bugün beni şey aradı. Biricik Sultan aramış efendim gündüz saat 3 sularında. Geri dönüş yaptım ama ha arıyorsun da ses gelmedi. Buradan yazabilirsin. Gidelim mi? Bu yayından sonra. Var mısın? Buradan yazabilirsin. Vallahi ses gelmedi. Bugün hatta bugün 6. ayın 19'unu geçtik herhalde değil mi? TürkSat'la sözleşmem efendim, onu iptal edeceğim. Yarın şubesine gitmem gerekiyor. Aradım telefonla. Buradan işlem sağlayamıyoruz Sibel Hanım. En yakın şeye gidiniz, TürkSat bayisine, oradan başka bir yere geçeceğim. Çekmiyor hayatım. Yani. Gül Nehri ne demiş? Sibel kız nasılsın demiş. Efendim okuyorum. Ha PK atalım orada, olur mu? Ne dersin? İkimiz ama. Başka laçolar, başka gacılar alıkmayalım. 4 PK atsak 20 dakika. Ha 5. ayda mıyız? Aa 6. mı oluyor Haziran? Mayıs, Haziran. Ha tamam olur demiş Azra hanımefendi. Tamam. Bu yayın bitirdikten sonra kız yıkadım yıkadım, çamaşırlarımı yıkadım. Seviyorum ben bunu. Bir daha oraya yolum düşsün giyim dünyasına. Bunun da beyazını alacağım, sarısını alacağım. Ha. Şimdi açayım. Tamam, hadi açıyorum. Efendim TikTok'tayım.